Doktor bey merhaba.
Merhaba.
Benim boğazlarım acıyor.
Ha.
Ateşim var.
Ha.
Hastayım. Beni muayene eder misiniz?
Evet.
Tamam, oturuyorum o zaman.
Ütü.
İğne yapacak mısınız?
Yapacağız.
Tamam o zaman size kolumu uzatıyorum.
Tamam. Korkma yeter. Acıdı mı yeter?
Yok, eliniz çok hafifmiş. Pusat doktor.
Ama acı.
Bunu neden yapıyorsunuz?
Yapacağız. Hazır baba. İni yapalım.
Kemiklerime mi bakıyorsun?
Ha?
Kemiklerime mi bakıyorsun?
Evet. Ağzını aç.
Aa,
Tamam. Bir tane şey aldım. Elini yapayım. Elini yaptı zaten. Evet, tamam. Tamam. Ve başta içini yapayım. İçini çekeyim. Açayım.
aa, aa, aa. Teşekkür ederim doktor bey. Ellerinize sağlık.
Hiç.
İyi günler.
Daha bitti, daha bitmedi.
Bitmedi mi?
Hayır.
Ne yapacaksın bana?
Bittiğine bakacağım.
Dişlerime mi bakacaksın? Aa.
Gittiğini. Ütünü.
<laughs> Güzel mi?
Güzel. Evet.
Sağlıklı mı?
Sağlıklı. Bir tane de kemik. Bir tane de bunu lazım. Bunu da yapayım.
Sırtımı mı dinleyeceksin?
Evet senin.
Hadi dinle.
Bir. Üstü. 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 Tamam.
Bitti mi?
Bitmedi. Ben bir tane alayım.
Bacağıma mı iğne yapacaksın?
Evet. Bacağını aç.
Burama yaptın. Orası acıyor.
<laughs> Yapacağım. Acımaz. Anladım.